Sağlık sadece beden sağlığı değil elbette, ruh sağlığı açısından da önem taşıyor. İşte şimdi bir uzmana mikrofonu uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Akıl ve ruh sağlığının hayatımızdaki önemi, değeri nedir? Hiç düşündük mü? Kaliteli bir hayat yaşayabilmek için mutlak ve mutlak akıl ve ruh sağlığımızın yerinde olması gerekiyor. İşte bu noktada bizlere destek olan uzmanlarımız var. Ve şu an yanımızda da uzman psikolog Sayın Tuncay Özer var. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tuncay Bey olduğunu hipnoterapi der demez aklımıza ilk gelen hipnoz oluyor.
Evet. Evet, hipnoz daha çok yanlış bilinen bir şey. Gerek filmlerden, gerek yanlış kaynaklardan dolayı. Doğru bilinen bilgiden daha fazla yanlış bilgiler var insanların zihninde. Bunların ilk örneği uyku olduğu şeklindeki bir yanlış bilgi var veya kendinden geçmek şeklinde yanlış bilgiler var. Hayır, doğrusu hipnoz uyku değildir. Hipnoz özel bir zihinsel durumdur. Kendi iç dünyamız, kendi içsel kaynaklarımızı çok daha güzel kullanabildiğimiz, çok daha verimli kullanabildiğimiz, kendimiz olabildiğimiz bir fırsattır.
Peki hipnoterapiye her kişi uygun mudur?
Değildir tabii ki. Her kişi tabii ki uygun değildir. Bazı kişilik özellikleri, bazı zihinsel özellikleri uygun olan insanları zaten biz seçiyoruz.
Hipnoterapi uygulanması gereken hastalık türleri ya da hasta çeşitleri var mıdır?
Evet, psikolojik sorunların birçoğunda kullanılabiliyor. Yalnız her uzman, her psikolojik sorunda bunu kullanmıyor. Bazıları sadece anksiyete bozukluklarında hipnoterapiyle çalışıyor. Bazıları sadece psikotik bozukluklarda hipnoterapiyle çalışıyor. Önemli olan kişinin, uygulayıcının sınırlarını çok iyi bilmesi çok önemli. Yani bu sihirli değnek değil. Uygulayan için de uygulanan için de kesinlikle sihirli değnek değil. Evet,
Peki bir terapi seansı ne kadar sürmelidir ya da hipnoza, hipnoterapiye hazırlanmak için geçen süreç nedir?
bu daha çok bireysel. Bazı kişilerde belki 5-10 seans, bazı kişilerde belki 5 dakika. Çok değişken bu. Çok değişken.
Hipnoterapiye tekrar döneceğiz ama bir de imge terapi dediniz. İmge terapiyi de öğrenebilir miyiz sizden?
Tabii ki yani aslında ikisi de benzer mekanizmalarla çalışıyor. Benzer beyin sistemlerini kullanıyor. Hatta yeri geldiğinde imge terapinin kendisi de bir hipnoz durumuna dönüşebiliyor. Veya bazı hipnoz durumları var ki özü itibariyle aslında sadece bir imgeleme. Yani ikisi birbirinin içine çok geçmiş durumda.
Bazı insanların işte hayal gücü, imgelem gücü çok üst düzeyde olduğu zaman onları hipnoterapiye değil, imgeterapiye kabul ettiğimiz oluyor. Farkı ne derseniz aslında çok da bir farkı yok. Hipnoterapinin ilk seansları imge terapi şeklinde olursa daha kolay oluyor, daha güzel oluyor, daha verimli oluyor diyeyim sadece. Etle tırnak gibi aslında birbirine çok geçmiş şeyler.
Anlıyorum. Peki her iki terapi yöntemi de uygulanırken dışarıdan tekrar kimyasal bir ilaç uygulaması ya da kimyasal olarak destekleyici herhangi bir şey kullanılmaya gerek var mı?
Şimdi normalde Avrupa'da, Amerika'da tabii ikisi birden uygulanıyor çoğunlukla. İlacınızı da veriyorlar, terapinizi de veriyorlar. Ancak tabii Türkiye'nin şartları farklı. Türkiye'de ilk önce ilaç zihniyeti var, ondan sonra terapiler zihniyeti var. Bu yanlış bir zihniyet aslında. Yani beklemeye ne gerek var ki? İkisi de faydalı. Yani terapiler de en az ilaçlar kadar faydalı. Hatta birçok yerde daha faydalı. Çünkü kalıcılığı daha fazla. Terapilerde elde edilen sonuçların kalıcılığı ilaçlara göre çok çok daha fazla. 4'e 5'e katlıyor kalıcılık bakımından ilaçları. İlaçlar da önemli, terapiler de önemli. Bunlar beraber uygulanması gereken şeyler. Uygun kişide, uygun kişiye verilmesi gereken şeyler.
Malumunuz çağımızın hastalığı stres ve panik atak. Doğal olarak getirisi panik atak. Panik atak ve stres üzerine yapmış olduğunuz çalışmalarınız var mı? Ya da birçok şu an itibariyle sizi izleyen şahıslar bu konuda ciddi bir merak içerisindeler. Neler yapılmalıdır?
Panik atak güven duygusuyla çok alakalı. Kişinin dış dünyaya güven duygusunu kazanamamasıyla çok çok alakalı. Evet, güvenimizi sarsan şeyler hayatta oluyor. Ancak şu noktaya gelmişsek, hiçbir şeye güvenilmez, hiçbir şeye güvenmiyorum. Artık kendimden başka hiç kimseye, hatta kendime bile güvenemiyorum noktasına gelmişsek burada ciddi bir sorun vardır. Önce bunu bilmeleri gerekiyor. İşte bu yapıda bir insan kalbine de güvenmiyor. Bu yapıda bir insan sağlığına da güvenmiyor. Birçok şeye güvenmiyor. Güven duygusu bize lazım. Güven duygusu mutluluğun olmazsa olmazlarından birisi. Bu mutluluk karışımını bu güven duygusu olmadan asla sağlıklı bir şekilde hazırlayamayız. Bu bize lazım. Önemli olan seçmesini bilmek işte. Gerçekçi değerlendirmek, tehlikeyi veya huzuru, sağlığı, mutluluğu ölçülü değerlendirebilmek, gerçekçi değerlendirebilmek. İnsanlar bunları değerlendirme konusunda gerçekçi davranamadıklarını düşünüyorlarsa Tabii ki yardım almaları doğru olur. Panik atak güven duygusuyla ilgili bir şey. Sonradan kazanılabilir. Sonradan değiştirilebilir. İşte hipnoterapide ve panik atak onu düşündüğümüz zaman işte hipnoterapi durumunda ne oluyor? Kişi o an güvende hissediyor kendini, huzurlu hissediyor, rahat hissediyor. En pratik bilgi olarak belki şunu verebilirim insanlara. Çok iddialı olan kişiler genellikle, anlatabildim mi? 3 nokta peş peşe. Çok iddialı olmak genellikle bir bilim insanının pek işi değildir. Bizim işimiz iddia değildir. Biz bir şey iddia etmeyiz. Biz sadece gerçeği ararız. Onu gördüğümüz zaman da, onu bulduğumuz zaman da koyarız insanların önüne. Bilim insanı hiçbir alanda, hiçbir zaman iddialı olamaz. Olmaya da hakkı da yoktur. İddia başka bir şeydir. Yani bilim insanı sadece ve sadece gerçeklere odaklanmalıdır. Onu yaşamalı, onu hissetmeli, onu ortaya koymalıdır. Ama bunu yaparken tabii ki inançlar da devreye de girebilir. Orada da bir sakınca yok. Ya inançlar derken tabii ki dini inançları kastetmiyoruz. Başka inançları kastetmiyoruz. Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
İnşallah. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Fazla söze gerek yok ve sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.